Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ülkeler Okulu bir video şuna hoş geldiniz. Başlayalım. Bir bölüm. Öf.
Osuruk alama.
İsrail senin.
Susun eşekler.
Eşekler hadi teneffüse.
Seni sikerim bak.
Aynen.
Gelen buraya yaram. Ne oldu lan eşek?
Babama söyleyeceğim seni.
Siktir git.
Azerbaycan ne yapıyorsun?
İyiyim sen.
Oturun çocuklar. Fatih Sultan Mehmet ne zaman İstanbul'u fethetti Türkiye?
Mehmet 1453 yılında 21 yaşındayken İstanbul'u fethederek Roma İmparatorluğu'nun varisi olan 10 asırlık Bizans İmparatorluğu'na son verdi ve bu olay bazı tarihçiler tarafından Orta Çağ'ın sonu ve Yeni Çağ'ın başlangıcı olarak kabul edildi hocam.
Çocuklar hadi herkes evlere.
Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.